Merhaba hanımlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir oya ile karşınızdayım. Modası hiç geçmeyen, bizlere her mevsim yazı anımsatan kiraz oyasının yapımını paylaşacağım bugün. Dilerseniz vakit kaybetmeden yapımına başlayalım. Bunun için gerekli malzemeleri sayayım öncelikle sizlere. Ben genellikle Oya marka suni ipek kullanıyorum bunun için. Altın başak 8 numara yaprak yeşili kullanıyorum. Ve 8 milim kiraz boncuğu. Bunda dikkat etmemiz gereken şey delik kısmının biraz geniş olması. Ve 19 numara tığım var yine. Son olarak da dikiş iğnemiz. Kirazımızın sarımında dikiş iğnemizi kullanacağız. Öncelikle yaprakla başlayalım dilerseniz. Tabii kirazımızı da göstermek istiyorum bu arada. Şu şekilde bir oyamız. Böyle bir oyamız. Bu şekilde. Evet. Yeşil ipimizi alıyoruz ve oyamızın yapımına başlıyoruz. Öncelikle yaprakları oluşturacağım kısım için bir yuva oluşturmam gerekiyor. Bunun için de 10 zincir çekeceğim. Pardon. Evet, sonunda başlayabildim. Evet, 10 zincir çektim ve bunu bir yuva haline getirmek için en baştaki zincirin bir altındaki zincire batıyorum ve sık iğne şeklinde kapatıyorum. Öncelikle 3 zincir çekerek başlıyorum yaprağımızın yapımına. Şunu bir aşağı kısma alalım. 3 zincir çektim. Başına bir doluyorum. Yuvaya batıyorum.
2, 2 şeklinde çekiyorum. Yine başına bir doluyorum. Yuvaya batıyorum. Bu sefer 1, 2, 2 şeklinde kapatıyorum. Hafif hafif büyüterek yaprağımızı oluşturacağız. Şimdi başına 2 doluyorum. Yuvamıza batıyorum. 2, 2 ve 2 şeklinde çekiyorum. Yine başına 2 doluyorum. Yuvamıza batıyorum. 1, 2, 2 ve 2 şeklinde kapatıyorum. Artık birinci yaprağımız neredeyse oluştu. Şimdi 4 zincir çekip en son yaptığımız trabzanın tepesine batıyorum ve sık iğne şeklinde kapatıyorum. Sonra yine en son yaptığımız trabzanın içerisine 5 tane sık iğne ile doldurup aşağı doğru ineceğiz. 1, 2, 3 ve 4. 4 benim için yeterli. Şimdi yuvamıza da sık iğne şeklinde batıyoruz. Birinci yaprağımız oluştu. Şöyle göstereyim. Birinci yaprağımız oluştu. Şimdi şu uçtaki örümceklerimizi yapacağız. Kiraz boncuklarımızı sardıktan sonra eklemek için onun yapımını gösteriyorum. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Örümceğimiz kayma yapmasın diye. Ufak bir örümcek çekeceğiz şimdi. Çok büyük olmasın. Çünkü sarkan kısımlar bu sefer uzun oluyor. Küçük bir örümcek çekiyoruz ve kapatıyoruz. Sonrasında yuvaya batıyoruz.
Sık iğne şeklinde kapatıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Yine aynı uzunlukta olmak şartıyla bir örümcek daha çekiyoruz. Çünkü bu sefer uçlarının uzunluğu aynı olmaz. O yüzden aynı boyut çekmeye özen gösterin. Biraz küçük çektiğimiz için örümceği almak biraz zor olabiliyor. Şöyle örümceğimizi kapatıyoruz ve yine yuvamıza batıp sık iğne şeklinde kapatıyoruz. Biraz videomuzda netleşme sorunu var bugün. Evet, örümceklerimizi çektik. Yine yaprağın başında yaptığımız işlemleri uygulayacağız burada da. 3 zincir çekiyoruz. Başına bir doluyoruz. Yuvamıza batıp 1, 2 ve 2 şeklinde kapatıyoruz. Başına bir doluyoruz. Yuvamıza batıyoruz. 1, 2, 2 şeklinde kapatıyoruz. Başına 2 doluyoruz. Başına 2 doluyoruz. Yuvamıza batıp 2, 2 ve 2 şeklinde kapatıyoruz. Yine başına 2 doluyoruz. Yuvamıza batıp 1, 2, 2, 2 şeklinde kapatıyoruz. Şimdi 4 zincir çekiyoruz ve en son yaptığımız trabzanın tepesine batıyoruz. Sık iğne şeklinde kapatıyoruz. Sonrasında tekrar aşağı inmek için 4 sık iğne kullanacağız. En son yaptığımız trabzana batarak 4 tane sık iğne oluşturacağız. Pardon, şurası. Evet. Bir tane daha yapıyoruz. Ve yuvamıza batıp Yuvamıza batıp sık iğne şeklinde kapatıyoruz. Ve şimdi yaprak kısmının herhangi bir yere tutturmak için, yani bu küpe olur, kolye olur, namaz örtüleri olur. Herhangi bir yerde kullanım alanına göre değişebilir tabii ki ama bir kulp yapmamız gerekiyor. Onun için de 4 zincir çekiyoruz ve yuvaya batıyoruz. Sık iğne şeklinde kapatıyoruz. Şu şekilde bir kulp oluşturduk. Nerede kullanmak isterseniz bu kulp sayesinde tutturabilirsiniz. Şimdi bir zincir çekiyoruz ve oyamızı bitiriyoruz. Evet. Bu uçları çakmak yardımıyla yakarak yok edebiliriz. Evet, şimdi örmüş olduğumuz yaprak bu şekilde oluyor. Şu uç kısmındaki çekmiş olduğumuz örümcekleri de uzatarak kiraz için yaprak zeminimizi oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde tığ yardımıyla çekerek örümcekleri uzatabilirsiniz. Evet, kirazımızın yaprağı hazır. Şimdi kirazımızı sarmaya geçelim. Suni ipimizi alıyoruz. Ben 2-3 kat alıyorum bunun için, hızlı sarım yapabilmek için. Çünkü ipimiz çok ince ve sarmak biraz uzun sürebiliyor. Bu yüzden ben 2-3 kat kullanacağım. Şöyle ucunu kıvırırsanız rahatça girecektir.
Evet, bu şekilde son ipeğimizi iğnemize taktık. Ve burada yapmamız gereken şey şu şekilde iki parmağımızın ucunu getirelim. Ortasında tutmak ve bunu böyle alıyoruz. Kiraz boncuğumuza aşağıdan şu şekilde giriş yapıyoruz. Fakat şu iki parmağımızı açmıyoruz ki ip sağlam dursun diye. Bu şekilde. Sonra yine aşağıdan yukarıya iğnemizi geçiriyoruz ve şu şekilde yerleştirerek ipimizi açıklık kalmadan boncuğumuzu sarıyoruz. Ben hemen sarıp geliyorum. Evet, ben bu şekilde boncuğumun sarımını bitirdim. Şimdi yaprağı monte etmesini göstereceğim. Şimdi koparmadık ipimizi. Yapmış olduğumuz örümceğin bir tanesinden giriş yapıyorum. Şu şekilde. Şöyle. Ve boncuğumuzu tutarak şöyle göstereyim. Boncuğumuzu tutarak ipin çıktığı yerden tekrar iğnemizi, birazcık sert olabilir doldurduktan sonra, bu yüzden deliğin büyük olması çok önemli boncukta. Şöyle yavaşça çekiyoruz. İpek olduğu için biraz karışmaya müsait bir iptir. Şöyle yavaşça çekiyoruz ve bu şekilde yaprağımıza monte etmiş oluyoruz. Ve dilersek biraz daha sağlam olsun istersek bir kat daha aynı işlemi yapacağız. Şöyle boncuğun altından giriş yapıyoruz, yaprak kısmından. Birazcık sorun yaşayabiliriz. Şöyle sert bir alanda yapıyorsanız eğer bu şekilde girebilir. Evet. İğnemizi çekiyoruz. Evet, kiraz boncuğumuz sarıldı ve yaprağı monte edildi. Şimdi iki ucu birden buradan kesiyoruz. Ve bu şekilde ucu yavaşça çakmağı uzaktan tutarak ipimizi eritiyoruz. Çünkü eğer yakından tutarsak simsiyah oluyor ve hiçbir işe yaramıyor. Evet. Bu şekilde kirazımızın birinci boncuğunu eklemiş olduk. Şöyle göstereyim. Eğer ipekle saracaksanız tek bir sorun var. İpek birbirine yapıştığı için biraz çıkıntılık yapabiliyor. Bunu nasıl yok edersiniz? Yine aynı sistemle çakmakla uzaktan bu şekilde tutarak ipeğimizi boncuğumuza sabitleyebiliriz. Ve hiçbir şekilde de yanma olmaz.
Diğer kısmın da boncuğunu aynı şekilde sarıp aynı şekilde monte edeceğiz. Ben hemen onu da yapıp geliyorum. Evet hanımlar, kiraz oyamızı bitirdim. Bugün bu güzel kiraz oyamızı paylaşmış olduk. Sizlerle beraber de yaptık. Umuyorum bol tasarımlı günleriniz olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bizlere desteğiniz çok önemli. Beğeni atmak, yorum atmak ya da kanala abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.